Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine capcanlı, bugün yine enerjik, bugün yine pozitif, bugün yine hayat dolu, umut doluyuz. Bugün Ramazan'ın artık son haftası, bayramı burada üç gün kaldı. Rabbim cümlenize, hepimize hayırlı, mutlu, sağlıklı bayramlar getirsin inşallah. Hayatlarınız güzel, evleriniz şen, bedenleriniz sağlıklı, gönülleriniz hoş olsun. Bakışlarınız umut dolu olsun diliyorum. Bugün, bugün çok önemli bir şey yapacağım size. Bugün yapmak istediğim şey sirke. Mutlaka hepiniz e, evlerinizde sirke yapıyorsunuzdur. Fakat ben bugün değişik bir sirke yapacağım. Bundan önce neyden sirke yapacağımı anlatmak istiyorum. Bugün yapacağım sirke hurmadan olacak. Neden hurmadan? Çünkü Ramazan'da aldığımız hurmalardan belki kalanlar vardır. Belki e, yemedikleriniz vardır. Bu, bunların dışında hurma çok faydalı bir besin. Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde geçer. Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği iki şeyden biri hurma, biri de süttür. Oruçlarınızı hurmayla açın, hurma yoksa suyla açın der sallallahu aleyhi ve sellem. Hurmanın faydaları saymakla bitmiyor. Hurma vücuda enerji veren bir besin, tok tutan bir besin, vücudun şekerini düzenleyen bir besin. Sirkesi, sirkesi de keza öyle, güzellik iksiri diyorum ben sirkesine. Sirkesi, hurma sirkesi içildiği vakit diyet yapanlara, zayıflamak isteyenlere tavsiyemdir. İştah kesici bir özelliği vardır sirkenin, hurma sirkesinin. Hurma sirkesi genelde Arap ve Orta Doğu ülkelerinde çok tüketilen bir sirkedir. Ben de bugün değişiklik olsun diyerekten kalan hurmalardan sirke yapmayı düşündüm. Zaten ben evimde her şeyi kendim yapmaya özen gösteriyorum. Kendi ürettiğim şeyleri tüketmeye özen gösteriyorum. Dışarıdan mümkün mertebe hazır gıdalardan, hazır yapılmış e, yiyeceklerden uzak duruyorum. Sağlığıma çok dikkat ediyorum. Kesin siz de öylesinizdir. Sirkemize geçmeden önce hurma zaten insana benzer. Eleğin üstünde kalan diye e, bir sözü vardır. Yani insanın insanı yaratılmadan önceki o alta inen toprağın üstünde kalan toprakla da hurmalar oluştu denir.
Biz bunun e, Kur'an-ı geç, Kur'an-ı Kerim'de geçen yiyeceklerden biri olması ve çok da faydalı olmasından dolayı sirkeyi yapmaya karar verdim. İlk önce akşamdan ısıttığımız ölçümüzü söylüyorum. Benim kavanozum üç litrelik bir kavanoz. Şu şekilde. Ben bunun iki litre kadar su koydum içine. Akşamdan e, hurmaların çekirdeklerini çıkartarak ılık suyun içine ıslatın. Ben akşamdan hazırladım. Bunlar kuru hurmalardı. Bundan dolayı da akşamdan ıslatmayı tercih ettim. Bunlar da benim Arabistan'dan getirdiğim hurmalardı. Bunlar daha yumuşaktı. Çünkü ben bunları kaynar suyla yıkamıştım sofraya getirmeden önce. Dolayısıyla bunları çok fazla ıslatma gereği duymadım. Şimdi bu iki litrelik suyumuzun içine hurmalarımızı şu şekilde göstereyim ben. Hurmalarımızı burada elimizle ezerek, bakın içine ezerek atıyoruz. Elimizle ezmemiz gerekiyor. Hurma lifli olan bir yiyecek. Bundan dolayı da besin değeri çok yüksek. Enerji veren bir besin, sağlıklı bir besin. Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği bir besin. Dolayısıyla ben hurmayı çok seviyorum. Kesin siz de öyle yapıyorsunuzdur. Ezerek ben hurmaları içine koyuyorum. Ne kadar hurmanın ölçüsü olacak derseniz şöyle söyleyeyim ben size. Sizin kabınız ne kadarsa eğer onun çeyreğine gelecek şekilde hurmaları koyacaksınız. Çeyreğine diyorum. Mesela bu kadar, burasına kadar ben hurma koyacağım. Siz de aynı şekilde, yani dört litreye bir kilo hurma diye ben söylemiyorum. Yani kabın üçte birine gelecek şekilde hurmalarınızı koyun. Epey hurmamız oldu fakat ben şunları da almak istiyorum. Bunlar kalmasın burada. Şu şekilde ezdim ben bunları. Hurmalarımızı. Gördüğünüz gibi rengi çıktı. Rengi de çok güzel olacaktır. Altın sarısı gibi. Ben zaten altın sarısı renkleri çok sevdiğim için hep bana böyle pozitif bir enerji verir. Sanki pozitif bir renktir altın sarısı. Toprağın rengini hatırlatır. Yanına yarım çay bardağı kadar sirkemizi koyacağız. Sirkenin cinsi hiç önemli değil. Doğal olmasına dikkat edin. Ben evimde bulunan doğal elma sirkesinden kullanıyorum. Sizin de aynı şekilde siz de yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu, şu şekilde kalın bir tuz. Tabii kaya tuzunu her yerde bulamıyoruz. Ben bulduğum zaman mümkün mertebe çok almaya çalışıyorum. Yemeklerimde de ben bu tuzu kullanıyorum. Tahta kaşık, çünkü çelik sürülmemesi gerekiyor şeye.
Sirkeye. Bunu ilk önce tuzunu eriye, eriyene kadar karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bu tuzu zaten şu şekilde. Bakın rengi bile şimdiden sapsarı oldu. Çok güzel oldu. Bu sirkeye ben iki litre su koydum ama üç litreye tamamlayacağım. Şurada gördüğünüz gibi kalan bir bölümü var. Tahta kaşıkla iyice karıştırın. Sonra üstüne birazcık daha su ekliyorum. Pamuklu bir beyaz bez. Bu bezler ne bezi? Ben şöyle söyleyeyim. Bu bezler genelde bebeklerin ağzını falan silmek için, ağzını silmek için pamuklu yumuşak bezler var. Ben bunlardan kullanmayı tercih ediyorum. Çok severek aldığım ve hatta kendim diktiğim diyeyim, aldığım demeyeyim, kendi diktiğim bezler. Mesela bu penyelerden falan onların da ben kenarlarını dikiyorum. Bu tür şeylerde kullanmak için bez yapıyorum. Sizi de böyle tavsiye ederim. Ağzını da kapatıyoruz ve bunu götürüp karanlık ve serin bir yere, ben kilere koymayı tercih ediyorum. Serin, serin bir yere koyuyoruz. Her gün altı hafta boyunca her gün bunu tahta kaşıkla karıştırıyoruz efendim. altı hafta boyunca. altı hafta sonra sirkemizi süzüyoruz. Süzüyoruz. İster tülbentten sürün, süzün, isterseniz çok ince delikleri olan süzgeçten süzün. Çay süzgeci gibi mesela. O çok küçük delikli çay süzgeçleri var böyle file şeklinde. İsterseniz onlardan süzebilirsiniz. Onlardan süzdükten sonra tekrar bir daha süzüyorum iki kez. altı hafta sonra bunu iki kez süzüyorum. O süzdüğümü de bir iki hafta daha bekletiyorum. İçindeki hurmanın posası iyice alta insin diye. Sonra üstünde böyle altın sarısı o mis gibi sirke kalıyor. Onu da e, süzüyorum küçük şişelere. Neden küçük şişelere? Ben hediyeleşmeyi çok seviyorum. Bundan dolayı da bu tür şeyleri, reçellerimi falan hep küçük küçük kavanozlara, küçük şişelere yapıyorum ki giderken arkadaşlarıma bir reçel, bir sirke götüreyim diye. Ben öyle çikolata alıp, hazır şeyler alıp gitmekten hoşlanmıyorum. Bundan dolayı da tercihim kendi yaptığım evde yiyecekleri götürmek. Hiçbir şey bulamazsam kendi yaptığım kireç çözleri götürüyorum. Geçen gün arkadaşım geldi. Benim dedi kireç çözüm kalmadı. Hiç önemli değil dedim. Benim yaptığım bir çözüm var. Zaten kenarda sürekli yedekte duruyor.
Ondan sana verebilirim. Süzdüm. Portakal kabukları vardı içinde kokulu olsun diye. Süzdüm ve kendisine verdim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Amacım sizlere faydalı olabilmek. Amacım sizlere doğal yaşamı sevdirebilmek. Bu konuda da çok basit hayat tecrübelerimi sizlerle paylaşabilmek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.